Biz tutuyoruz hocam sadece iki tane makasımız var.
Tamam. Tamam.
Tamamını geriden çekebilir misiniz?
Biraz şöyle çık geriye. Senin işin bitti, oradan çık oradan.
Evet, e, inşallah bundan sonra bu ve benzeri programları burada tekrar ederiz. Çünkü burası gerçekten dünyanın değil, Türkiye'nin değil, dünyada tek bir yer. Ben buraya kutsal emanetler veya kutsal topraklar dersem herhalde haddimi aşmış olmam. Çünkü burada, burada Peygamber Efendimiz'e ait kutsal emanetler var. Peygamber Efendimiz'e ait kutsal emanetlerin olduğu her yer kutsal topraklardır. O yüzden ayağımızın bastığı her yerde, burada gezdiğimiz her yerde Resulullah'ın adı, Allah'ın adını zikretmekten başka hiçbir şeyimiz yok. Dolayısıyla ben haddimi aşarak belki mikrofonu aldım Bahattin Başkanım. Ben bu kurdeleyi kesmezden evvel buranın yapımı, bakımı, onarımı, yönetimi, hamallığını yapan Bahattin Akyön hocamızı Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ellerim patlayıncaya kadar alkışlıyorum. Bahattin Hoca ile konuştuğumuzda şunu söyledi. Benim bir hayalim vardı. Allah'ın ismini gökyüzüne yazmak. Ve gerçekten de öyle oldu. Yukarıdan baktığınızda bu külliyenin isminde Allah'ın lafzını görürsünüz. Dolayısıyla konuşmamı biraz sonra şeye saklıyorum. Ee, müdürüm söyleyeceğiniz herhangi bir şey var mı?
Bu kadar güzel eserlerin burada sergileniyor olması, sizin de bahsettiğiniz gibi bu kadar kıymetli bir yerde sergileniyor olması da bizim için oldukça mutluluk verici. Hepiniz hoş geldiniz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Var olun.
Bahattin Hocam.
Oraya kadar gider mi?
Nurhan Hocam tabii, yani hocam söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Biz Ankara'da Güldeste Ebru Atölyesi olarak hizmet vermekteyiz. En büyük amacımız milletimizin değerlerini gençlerimize kavratmak ve ilelebette sonsuza kadar da bunun devam etmesi. Çünkü şuna inanıyoruz ki milletler ancak değerleriyle yaşar. Biz de bu konuda yurt içi, yurt dışı faaliyetlerde bulunarak, öğrenci yetiştirerek bu hizmetlere devam ediyoruz. Bize böyle bir imkanı verdiği için Bahattin Bey'e, çok değerli İsmet Bey'e ve bütün Kırıkkale halkına sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ve buradan Güldeste Ebru Atölyesi'ne sonsuz saygılarımı, selamlarımı iletiyorum efendim.
Evet.
Tamam, keselim.
Teşekkürler.
Selam ve saygıyla, Allah'ın adıyla Ya Allah, Ya Bismillah diyor, kurdelemizi kesiyoruz.
Mikrofon alayım.
Selam ve saygıyla, Allah'ın adıyla Ya Allah, Ya Bismillah diyor.
Ses geri geliyor. <laughs>
Her şey bu.
Yardım lazım mı?
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz.
İki tane var. Okunuyor.
Yes.